Ponçikplay. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte Play Together'a yeni gelen güncellemeye bakacağız arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte.
Ve şimdi hemen bakalım. Başlamadan önce size yeni mağazayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi çekiç alacağız. Çünkü meteorlar düşüyor ve biz de onları kırıp para kazanıyoruz. Aa, burada şu an bir şey satamıyorum galiba. Evet.
Evet, şu bölümü.
Bu bölümdeyiz. Evet arkadaşlar. Buy item. Item. Yani burada çekiç alacağız. Bu en güçlüsü arkadaşlar. Ben bunu almak istiyorum. Ve aldım. Şimdi bu e, birleştirme şeyi var arkadaşlar burada. Ben bunu merak ettim. Denemek istiyorum. Hmm. He, böyle şeyleri birleştiriyorsun.
Eşya arabayı da bir.
Kıyafette bunları birleştirebiliyorsun.
Hmm.
Arkadaşlar çekicimizi aldık şimdi. Eylül sen de aldın değil mi?
Evet.
Evet Eylül gel. Şimdi e, çekici alalım. Evet şimdi arkadaşlar meteorun düşmesini bekleyeceğiz. Eylül'e.
En son düşmüştü.
One hour later.
Arkadaşlar meteor düştü, hemen gidelim.
Evet.
Olmaz. Bu anı bekliyordum. Arkadaşlar herkes geldi. Aa, biri eşyasını kırdı. Ama bana rare şeyler çıkmasını istiyorum. <gasps> Ne oluyor?
Evet.
<gasps> Arkadaşlar bana çok güzel bir şey geldi.
Oh, çok şanslısın. Bana hep normal olanlardan çıkıyor.
<gasps> Ne oldu?
Hadi be.
Arkadaşlar gitti. Evet arkadaşlar Line Friends'de yeni yer açıldı. Oraya gidiyoruz. Eli gel.
Yok kız, bende pek bir şey yok.
Arkadaşlar hemen size aldığımı göstereyim. Bakın. Çok güzel.
Bakayım.
I, I'm sure I am, am I lucky, aren't I? Oh, oh my god.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu rare bir taneymiş. Eylül gel.
Ah!
Aa. Aa evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yeni yer burası. What?
Ve böyle bir araç geldi arkadaşlar.
Evet balonumu, balonu geri almak istiyormuş kız.
Ama e, hayır, şu an onu
Bir, birazdan yaparız arkadaşlar. Evet mini bar burası arkadaşlar. Geldik. What? Nereden aldın? He kızdan aldım.
buradan aldım. Hatırlamıyor musun? Evet arkadaşlar.
What?
Ee,
Oh, paralı bunlar.
burada bir yer var. Çok güzel.
Bunlar eşyalar arkadaşlar ve paralı.
Çukauli.
Evet arkadaşlar kızın e, balonunu almak istiyorum ben. Tamam yes diyelim. dört dakika mı? Kocaman yerde dört dakika mı? What? Belki bu kattadır.
Olabilir.
Değil.
Ben üste çıktım. Sanırım blok bölümünde.
Ne?
Blok bölümündeydi sanırım. Ben bilmiyorum.
Hmm. Nerede?
Aa, ben buldum.
Bekle.
Bak.
Hayır.
Ah! Düştüm.
Bir dakika, nasıl oraya çıktın hatırlamıyorum. He oraya çıktın tamam. Şimdi hatırladım.
Neyi hatırlamıyorum? Görmedim hiç kere.
Evet. Arkadaşlar buralarda bir yerde olabilir.
Hadi be. Ben de orada nerede olduğunu gördüm.
<gasps> Evet ben de gördüm.
Ama tıkılı kaldım.
Evet.
Heh.
Oh yaptım. Yapıyorum. Hayır.
Ben de düştüm. <laughs>
Arkadaşlar ama neden? Tam ucuna koymuş balonu.
Evet. Ama em, o frog'un üstüne çıkabiliyorsun. Arabaya bineceğim o yüzden.
What? Bu hile sayılmaz mı? Tamam balonu alıyorum.
Hayır.
Aldım.
Vay. Aldım balonu, kıza gideceğim.
Evet arkadaşlar. Aa, bize balon verdi.
Evet. Bize kurbağa balonu verdi. Çok tatlı. Linini balonu. Aa,
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ama altı günlük.
yeni gelmiş.
Çok tatlı bir balon verdi. Evet arkadaşlar, şimdi shop'a gideceğiz. Yeni bir tane bölüm var arkadaşlar. Oraya hızlıca gideceğiz, yani yeni bir paket.
Evet. Bir tanesi yirmi beş elmas. Gerçekten tatlı.
Hoppity Frog Draw. Evet arkadaşlar, şimdi ise açıyorum ben bir tane.
Ben böbret isterdim. Ben de bir tane açtım.
Brat ne? <laughs> Aa arkadaşlar sandalye çıktı.
Neyse şimdi söyleyeyim. Aa, bana bana e, tek kişilik koltuk çıktı.
Ve bir tane normal olarak açıyorum. Aa arkadaşlar yatak çıktı, V I P.
Şapka çıktı.
Çok şanslısın. Şimdi ben iki tane daha açacağım. <gasps> Evet.
Wow.
Sandalye çıktı ve
Yeah.
ayakkabı çıktı arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bunların hepsi de eski olanlardan arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Camping Ground'da da bununki gibi taşlar düşüyor. Ve siz de bunları topluyorsunuz. Ben de hemen yapmak istiyorum. Evet, normal bir tane geldi. Ve evet. <gasps> Bak. Evet arkadaşlar, burada da var.
Arkadaşlar Camping Ground'da da vardı.
Evet.
Evet bakalım. Başka taş bulabilecek miyiz? Burada çok büyük bir taş var.
Ama o sahte.
He doğru.
Evet arkadaşlar, arayalım.
Evet.
Bunlar da ne? <gasps> Arkadaşlar bu dallarla craftlayabiliyormuşuz. Dalları toplayalım. Evet Eylül gel. Arabama bin.
Üç kişi
Arabama bin. Gel.
ponçik.
Oo, oo. Oh My God! Koşun! Ponçik iyi ki söylemiş.
Evet. Meteor düşmüş. Rare bir şey çıksın umarım. Hiç çıkmadı bana.
<gasps> Bana çok güzel bir şey çıktı.
Bana taş çıkıyor.
Aa!
Hayır ya.
Arkadaşlar burada da var. Ya. Arkadaşlar o zaman biz hem dal toplayalım. Eylül gel. Arabama bin. Hızlı ol, arabama bin. Evet, biz hem dal arayacağız hem de taş arayacağız arkadaşlar.
Gezinelim.
Taş bulduğunda haber ver. Evet. Bize daha çok dal lazım.
Yani gözlerinde hediye paketi var.
Ne?
Hayır ya, yok.
Burada var. Evet arkadaşlar, buraya bir taş geldi.
Aa, arkadaşım gelmiş.
Eylül bak, bizim orada bir taş var. Arkadaşlar biz ben taş buldum. Eylül ben taş buldum.
İyi. Biz de arıyoruz.
Ama kırıldı. Evet arkadaşlar.
Oha!
Hayır.
Yay!
Oo. Ben de geldim.
Daha hızlı bir yer bulmuyorum. Evet, üst katlara bakacağız bir. Ee, ben bakacağım üst katlara.
Evet arkadaşlar, ben bir tane taş buldum hemen. Eylül gel. <gasps> Burada da var. Aa.
Orada var büyük.
Evet gidelim.
Hadi.
Çabuk. Hem yeni. <gasps> Altın buldum.
Çok şanslısın sen ya. Bana hiç rare şey çıkmadı.
What?
Evet.
What the dog doing? Evet arkadaşlar. Oh, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama ilk başta dırırırı yeni taş gelmiş. Onu arayacağım ben. Şey, yeni taş geldi.
Bu çok büyük.
Büyük bir taş geldi şans. Tam videoyu bit. Aa, altın çıktı yine.
Hatta tuvalete gidiyor.
Ya bana hep taş çıkıyor be.
Oo. Aa, bende de o çıkmıştı. Evet arkadaşlar, görüşürüz.